Aracımız iki bin on dokuz Dacia Duster dört çarpı dört. Aracımızı çalıştırdıktan sonra bütün lambalar sönüyor. Yalnız şurada iki lamba arıza ve motor lambası yanıyor. Enjeksiyonu kontrol ettirin dediler. Ee, işte geldik, enjektörlerden dolayı mı ya da herhangi bir sıkıntı var mı diye şey yapmıştık. Bula-, bulunmadı. Sonradan bir daha bakıldı. Arka azot denen bir kısımda arıza varmış. Araçları, e, çekişten düşürüyor. İşte bir hafta parçayı bekledik. Bugün parça geldi. İnşallah parçamızı taktıracağız. Yani bu iki lamba yandığı zaman aracın başka yerlerine baktırmanın, e, dan önce bunlar da kronik olarak çoğu zaman özellikle kış ve kar gören yayla yerlerinde aracın, e, arka azot dediği bir parça arızası vermiş. E, bundan dolayı da araç çekişten düşüyor ve sürekli enjeksiyonu kontrol ettirin diye bir yazı çıkıyor. Enjeksiyonu iki sebepten dolayı bu kontrol ettirin yazısı çıkıyor. Birincisi, e, yani şu anki duruma kadar verilen arızalar iki tane sebebi oldu. Birincisi bu arka azot denilen bir sensörün arızalanması. İkincisi de, e, bu arabalarda AdBlue var. AdBlue belli bir zaman sonra çıkış yerinde, haznesinde birikme oluyor. Birikmeden dolayı mikrop oluşuyor, pislik oluşuyor daha doğrusu söylediğim. Pislikten dolayı da yine bu enjeksiyonu kontrol ettirin diye, e, yazı çıkıyor ama şu arıza lambası yanmıyor. Motor arıza lambası yanmıyor. Sadece yukarıdaki anahtar işareti yanıyor.